Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle arkadaşlar Rob Roblox'ta e, gemi yapma oyunu oynuyoruz. Ve yanımda Mustafa, Semih, Eylül, Ceren var. Woo! İşte bu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Samet.
Hoş bulduk.
Topladım ulan tayfayı. Topladım lan tayfayı. <laughs> Evet arkadaşlar bugün gemi yapma oyunu oynuyoruz. Ee, aklıma içerik gelmedi. Ben de sırtımda 4 kişi taşıyarak bugün sona gideceğim arkadaşlar. Evet şimdi öncelikle mekanizmayı hazırlamam lazım.
Kısanız benim ha onu fark ettim.
Kimse
Bak Ceren'den bileni kısayım. Ce- Ya bu nedir ya?
Bakayım. Evet herkes boş sırasına girsin hadi hadi önce yoklama alacağız abi.
Baksana.
Videoya geçmeden önce yoklama artık böyle.
Üf ya tamam. Ben buraya, ben buraya geçtim.
Komando adamız yani.
Bak bana tıfıl diyor.
Gelin yan yana. Geç yan yana geç yan yana geç yan yana.
Bana, bana tıfıl diyor. Bana tıfıl diyor.
Boş sırasına geç.
Mustafa
Sağ baştan say. Semih başlasana lan.
Bir.
Mustafa. Sağ.
İki.
Ceren.
Üç.
Eylül.
Dört.
Son. Tamam güzel. Tamam yoklamayı aldığımıza göre oyuna başlayabiliriz abi. Dur. Şimdi eee, benim neye ihtiyacım var? Glue'ya ihtiyacım var şimdi bir dakika. Anana bu ne lan? Woohoo! İşte bu baby. Hadi bakayım tek elle havada duruyorum. Neyse dur. Ha bekle bunu ayarlayacağım şimdi. Dur şu anchor bloğu kapatalım. La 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 la. Şöyle yapalım.
Dördü gözüküyor. Benim var döverim ha.
Şimdi durun.
Çok kaşınıyor bu Mustafa.
Bir dakika. Abi blok koymayın. Ya basmasanız oğlum şunlara. Lan basmayın. Alo. Basmayın abi işte.
Tamam ben basmıyorum basmıyorum. Ne laf yapıyorsun?
Basmayın. Trollemeyin dur. Bekleyin.
Allah.
Ee... Ya anana basma. Basma şuna. Allah'ım ya video çekiyoruz şurada. Hah dur. Bekleyin basmayın. Basma. Basma. Ben sağa basma dedim. Basma. Al kırdın kırdın.
Biz Ceren'le oturduk. Yerimizi verdik biz.
Oo.
Tamam herkes otursun abi.
Mustafa abi arkaya sen geç.
Herkes otursun.
Burası benim.
Tamamdır. Şunları şöyle. Ha. Evet arkadaşlar aldım sırtıma 4 kişiyi. Abi şimdi. Ben böyle yürüyerek zaten sona gidemem. Ne yapayım?
Ceren de yok. Eylül gözükmüyor diyor.
Je jete <laughs> E- Eylül geç. E- Eylül gözükmüyor. Abi şimdi ben sona nasıl gideyim? Gemi mi yapayım yoksa jet önce jetle gideyim tamam mı?
Jetle git jetle.
Sonra gemi yapayım gemi. Tamam jetle gideyim. Jetin etrafını kaplamam lazım ama dur. Önce bir kutu gibi bir şey yapalım yoksa ölürüz abi tamam mı?
Samet abi.
Ha efendim.
Başının üstünde yerim, yerim, yerimiz var.
Of abi ya.
Beklemiyorum.
Çok komik.
Mus- Ha evet arkadaşlar eee, açıklama kısmında Roblox e, Rob evet bir dakika kafam karıştı.
Abi bu arada rozet.
Kafam karıştı. <laughs> Açıklama kısmında Roblox, Discord ve Instagram adresimi bulabilirsiniz. Oradaki linklerden ulaşabilirsiniz. Bu arada grubumda da rozetleri satın alabilirsiniz arkadaşlar. Evet şöyle şurayı iyice uzatalım abi. Dur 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 şöyle bir kare yapacağım ben burayı.
Bir şey değil mi? Eylül şimdi hiç gözükmeyecek.
Niye? Aa Eylül en arkaya geçiyor.
Uğraşma.
Eylül hiç gözükmez lan.
Vallahi gözükmüyor.
Hiç gözükmüyor.
Eylül gözükmüyor arkadaşlar.
Tamam geç hadi geç. Öne geç hadi. Öne geç.
Yer değiştirin, yer değiştirin. <laughs> Şurayı da
Normalde de böyle ha. Gerçek hayatta da böyle.
Deme öyle be, değildir öyle.
Ö- Öyle öyle.
Tamam neyse buluşacağız zaten. <laughs> Bu arada arkadaşlar Mustafa ile çok güzel videolar gelecek.
Aha karanlık çöktü.
Cidden çok güzel videolar gelecek. <clears throat> Ama bildiğiniz videolardan değil öyle söyleyeyim yani. O kadar güzel videolar.
Aga be o videolara ben de dahil olacaktım da olamıyorum.
Bir İstanbul bile oluruz.
Aa.
İstanbul'sa ben de dahil olurum.
Oo, hadi bakayım. Buluşalım mı lan?
Oo ekibi topluyoruz.
D- buluşalım mı lan 3-4 kişi?
Semih'e de bir İstanbul bileti ayarlayalım Semih'e
Olur.
Bir şey diyeceğim.
de.
Müthiş olur lan 3-4 kişi buluşursak.
Aynen. Bana bir ayarlayayım ben gelirim. Vallahi gelirim.
Ben de gelirim.
Tamamdır abi. Oo çok iyi. Abi Eylül biraz sıkıntı. Eylül'de ayarlarız arkadaşlar.
Evet ben sıkıntıyım.
Evet arkadaşlar şimdi mekanizma hazırladık. Tek derdim şu sandalyeye oturmak. Allah. Oturdum mu? Aa vallahi oturdum. Evet arkadaşlar şurada <laughs> Mustafa Mustafa'nın saçı
Bak kafası Mustafa saç diyor.
Boynuzlarım gözüküyor.
gözüküyor. Evet arkadaşlar hazır verin gidelim artık hadi. Hadi. Hadi.
Tamam.
Let's go.
Evet oynat bakalım. Allahu Ekber.
Oyun
Evet arkadaşlar şu anda sırtımda 4 kişi taşıyorum. <laughs> Hadi bakayım.
Ama cam yok.
İşte işte komando
sırtına değil kafanda.
Dünyanın yükü.
gücü. İşte komando gücü. Oynat bakalım. <laughs> Türk askerinin gücü. <laughs> Evet arkadaşlar.
Samet kafasında simit yerine insan taşıyor.
Bakayım. Aynen. Oha dur lan oyunun sesi çok fazlaymış. Oyunun sesini kısayım ben. Ha dur çakılıyoruz çakılıyoruz. Mayday mayday. Ananı. Heh tamam. Kaldırdım güzel. <laughs> E arkadaşlar sizler nasılsınız? Ceren sen bayağıdır videolara gelmiyordun. En son Flee the Facility oynamıştık ve şerefsiz gibi yüzüme kapıyı kapatmıştın. <clears throat> evet şu an nasılsın iyi misin? <laughs> Aa.
Bir şey.
Evet Ceren yine baskın yedi galiba yazamıyor şu an. Aa! Roket bitti. Abi roketi açıp kapatmayın.
Yo yemedim.
Ha tamam hiç konuşmuyorsun da ondan dedim. Nasılsın iyi misin? <laughs> Bayağıdır gelmiyor videolara.
İyiyim.
Aa bu haritayı bir şey diyeceğim.
Sen çarpacaksın çarpacaksın.
Rokete hangi ee, neyse kapatıyor?
Two. Bence Semih,
Tamam.
Semih kapatıyor bence de.
bence Semih, bence Semih.
Hiç konuşmuyor çünkü. Bu arada bu harita yeni gelmiş. Nice vay güzelmiş. Buralara etkinlik gelse.
Burası kapatılıyor.
Lan yıldız atıyorlar.
What?
Yıldız atıyorlar. Kafirler yıldız atıyor. Kaçın. Heh. Oo güzel.
Yıldız mı lan o?
Ninja yıldızı.
Şuriken de deniliyor.
Ha, Semih baskın yemiş.
Ha. Evet Semih baskın yemiş.
Aa Semih baskın yemiş güzel. <laughs> ne, nesi güzel lan ben niye güzel dedim neyse. <laughs> Şuradan gidelim arkadaşlar hızlı bir şekilde ve bu hangi harita? Aa bu haritada mı yine? Aa, oh hayır hayır bunları dojlamam lazım.
Bu da yeni.
Shit shit hayır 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 hayır.
O poker kartı.
Lan bu nasıl bir harita? Şey sirk haritası bu galiba.
Bir şey diyeyim mi? Roket giderse biraz sıkıntı yaşarız.
Bence tak ana bitti mi roket?
Aa. Sıçtık.
Roket bitti takla zamanı.
Bitti herhalde.
Evet arkadaşlar sırtıma 4 kişiyi alıp takla attım oynat bakalım evet. <clears throat> Umarım boyalara değmeyiz. Boyalar çıkacak.
Başım dönüyor yavaş git otobüs bey.
Ot- otobüs bey.
Otobüs bey.
Otobüs beyni.
Otobüs bey. Güzelmiş otobüs bey de güzel.
Öyle.
<clears throat> Şöyle gidelim. Oo, vallahi ben şanslıyım ha art.
Aa koş koş map daha yeni yükleniyor. Map daha yeni.
Aynen map daha yeni yükleniyor. Ben bayağı ballıyım. VIP server'da çekiyorum adam. Ulan gitti 100 Robux VIP server aldık bir de neyse. <clears throat> Şöyle gidelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Hop. <clears throat> Aha yine boyalı harita geldi. Aynı harita geldi üst üste. Şuradan gidelim.
Olabilir.
Olamaz lan.
Bizi ressam olunca öyle olur.
Nasıl olamaz oğlum?
Bu arada arkadaşlar Eylül'ün resimleri çok güzel. Eylül reklamını yapayım mı? Disco- e, Instagram'ına açıklamaya koyayım mı?
Gerek yok gerek hayır hayır.
<clears throat> Aynen. Bu arada arkadaşlar Eylül'ün e, çizimlerini de açıklama kısmında yani yorumlarda koyduğum Instagram adresinden görebilirsiniz.
Hayır. Hayır.
Gerçekten çok güzel e, resimleri var. E, Instagram adresini takip ederseniz çok sevinirim. Baya takipçisi az desteği hak ediyor lütfen. E, destek çıkalım arkadaşlar. Evet. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim.
Samet yan taraftan gitsen oğlum niye taşın üstüne?
Canım istiyor. Takla atmak istiyorum. Allah Allah.
Şimdi
Sen ne biçim şoförsün ya? Ne biçim şoförsün?
Otobüs bey başımız döndü yapma.
Ah ses geldi.
Hadi. Bu arada arkadaşlar aklımda cidden çok güzel bir seri var.
İyi.
Yapmayı düşünüyorum. Yapacağım onu. Yapacağım. Çok güzel olacak. Oy. <clears throat> Evet gidiyoruz. Hadi bakalım. Şuradan sandığımızı alalım arkadaşlar.
Önüme gidiyorum.
Ulan yerime gidiyorum. Bir şey diyeceğim. Durun bir. Aa. Evet arkadaşlar 4 kişiyi sırtımda taşıyarak sona getirdim. Komando gücü. Komando gücü.
Mustafa hızlı da gidiyorsun uzun boylu olmana rağmen.
Hadi hadi.
Mustafa önden gidiyor bir de.
Uzun boy mu? Yeah! 200 gold aldım temiz ha.
Yazık lan. Herkesi taşıyan benim en son ben oluyorum lan. Ayıp lan.
Ne yapalım?
Ne yapalım diyor bir de şerefsiz. İnsan yer verir gel sayın sayın Sametçiyim
Tertemiz 200 gold.
Oğlum sen şoförsün senin bizi götür.
komandocuyum gel sen al der. Götermen.
Göstermen
Konuşamadım ha.
Senin bizi götürmen lazım uşağım aynen.
lazım.
<clears throat> Hadi Eylül al.
Aldım.
Ha aldın mı sen tamam.
Şimdi ne yapıyoruz?
Ceren sen de al.
Jetsiz gideceğiz şimdi.
Ee, şimdi evet jetsiz gideceğiz. Ev mi yapsak ne yapsak? Ev mi yapalım mı ne yapalım? Tuhaf bir cisim yapalım bence.
Gitar yapalım.
Gitar mı yapalım?
Hı, Araba yapalım.
Gold yapalım.
Arabanın üstüne gidelim.
Evet arkadaşlar bir altın bloğumu aldım ve 100 goldumu aldığıma göre devam edelim.
Sandık yapalım.
Devam edelim mi? Bence edelim. Evet edelim.
Abi neyin üstünde gideceğimizi buldum gel.
Barbunya.
Aa ne üstüne gideceğiz?
Sekiz
SK
Aa SK Store oh my god evet. Hemen yine reklamımızı yapalım. Açıklama kısmındaki Roblox grubumdan sen de rozetimi alabilirsin dostum evet. <clears throat> Bu arada evet.
E burada senden Nereye gitti lan?
Evet arkadaşlar düz renkli rozetlerimiz 2 Robux'ken özel gün batımı rozetimiz 10 Robux'tan grubumda satışa sunuldu.
Aa!
Abi giriş kaç kuruş diyor.
Barbunya gelsene.
Neyse ben şimdi tekrardan sizi sırtlayacağım.
Barbunya yukarıya gel.
Dur abi dur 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 dur. <clears throat> Dur bekle.
Yukarıya çıkart onu.
O abi bir şey diyeceğim aklıma bir şey geldi lan. Dur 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 baya aklıma
Ne
Tamam bırak
ak-
geldi?
öyle.
Ne geldi?
aklıma baya güzel bir şey geldi dur.
Barbunya bırak lan.
Ne geldi?
Beni bir salın. Beni bir salın.
Heh.
Salın!
Lan!
Bak yiyor hala. Kim yiyor? Hangi ayı o? Hangi doyumsuz ayı?
Ayıp ayıp.
Semih. Semih yapışkan yenir mi lan?
Ayıp sana tamam mı?
Ağzım yapıştı
Doymuyor ya.
Boylara bak.
konuşamıyorum.
Oğlum her
Sabahtan beri yiyor.
Ağzım yapıştı.
gördüğümde gülesim geliyor lan.
Sabahtan beri yağları yiyor ya. Allah Allah.
Ben oturdum.
Ağzım yapıştı konuşamıyorum.
Oğlum o bir şey diyeceğim.
Evet arkadaşlar şimdi Durun bir susun lan.
O yapışkan değil mi o?
Evet arkadaşlar şimdi mekanizmayı tekrar hazırladım. Dur. Şuradan ankordu kapatsak. Kapanmıyor lan.
Mustafa
Herkes bir atlasanıza. Herkes bir insin.
Eylül yine gözükmüyor.
<laughs> Eylül yine gözükmedi.
yarısı gitti Mustafa.
Benim benim kolum Eylül'ü kapatıyor.
Herkes bir atlasana. Eylül sen de atla. Oğlum Anchor'da kapanmıyor lan. Bunu baştan mı yapmam lazım? Anchor'da kapanmıyor şu an.
Ana.
Biri bir blok mu koydu acaba Samet?
Galiba dur bekle. Clear çekim baştan yapayım ben bunu. Tamamdır şimdi gelebilirsiniz abi. Evet bitir olduk. Bitir olduk atlayın.
Ya bir hareket etme hareket etme ağzına.
Ceren niye pandik yazdın?
Uy tanka bak.
<laughs> Yani rahat dur. Ya bir Samet rahat dur.
Hadi binin binin. Binin lan!
Samet.
Yeter.
Ya rahat dur rahat.
La dur da binek lan.
Hadi bin.
Oha terbiyesiz.
Evet.
<laughs> Mustafa'yı pandikledim.
Heh.
Ya yazma öyle yazma öyle.
Mustafa yüzümün yarısı gidiyor Mustafa.
Evet ar...
Şey diyeceğim ben arkaya oturayım.
Hayır hayır.
Eylül'ün yüzü gözükmüyor.
Evet arkadaşlar.
Tamam tamam sıkıntı yok otur otur.
Oğlum bir susun da konuşayım.
Gel. Gel.
Evet arkadaşlar mekanizmayı bir daha hazırladık. Şimdi çok mantıksız bir şey deneyeceğim. Çok mantıksız bir şey deneyeceğim. Nerede o? Bir dakika.
Mustafa ile board parkına bak be maşallah.
Bir dakika. Nerede o?
Mantıksızsa deneme.
Oha. Bir dakika şeker deyim.
Oha! Uçmuyor lan.
Şeker deyim bir dakika. Aha dur. Olacak galiba. Aha. Oğlum çok iyi. Aha oldu lan. <laughs> Arkadaşlar.
Zıplıyorsun yalnız uçmuyorsun.
Şimdi abi. Bak ben ne kaydettiğimi bilmiyorum. Şuradan rastgele bir şeyi e, spamlayacağım. Ona gidelim tamam mı? Arabayı spamlıyorum. Araba eminim araba değildir bu arada.
Ben spamladım abi. Ben
Aa bu ne? Ana Frank.
Aha. Frank <laughs> bacakları yok.
Aga bacak bacakları yok. Hadi.
Aa, bacağı yok.
Dur
Bacaksız.
Oha bacağı yok.
bacağı bende olabilir. Samet Nani'yi spamla Nani Nani Nani.
Nani bende yok kanka ben sildim onu. Bilgisayarı spamlıyorum bir dakika.
Nani.
Aa bilgisayarı spamladım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi RTX'li sistemi spamladım şu an.
Dur bilgisayar bende de olacak. Dur ben de spamladım dur. Bilgisayar geliyor bak şu an.
Arkadaşlar be şu videoyu hatırlıyor musunuz lan? Ne uğraşmıştık şu bilgisayar için. <clears throat> Neyse o zaman arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna gelelim. Bu yılda botta neler yapalım yorumlarda yazarsanız çok güzel olur evet. Ee, evet neler düşünüyorsunuz? Bir şey laflar alalım sizden canım sıkıldı. Biraz da siz konuşun ya hep ben konuşuyorum bu ne? Evet Mustafa konuş.
Sabahtan beri dedikodu yapıyoruz oğlum.
Mustafa konuş.
Dur Samet abi. Bir şey diyeceğim.
Efendim.
Hey, hey man.
Efendim.
Discord'a Discord'a gelmeyi unutmayın.
Evet Discord'a gelmeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman bu videomuzun burada sonuna gelelim.
How are you doing?
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.